Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Neredeyiz? Neredeyiz görüyorsunuz, bir geminin içerisinde bir sağa bir sola savruluyordu. Adamın elinde silah. <laughs> Şeyi kullanıyordu, botu kullanıyordu. Evet arkadaşlar, bizim niye silahımız yok onu da anlamış değilim. Evet arkadaşlar, Shark Bite oyunundayız. Yani ne? Köpek balığı ısırığı oyunundayız. Ne oluyor lan oğlum, yavaş kullan, midem bulandı oğlum. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, bu ne lan? Oğlum midem kalktı, bir dakika. Uy, uy, uy. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lan. Bize niye sıkıyorsunuz? Bize niye ateş ediyorsunuz oğlum? Aha vallahi dit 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 yapıyor köpek balığı ne? Aha. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Shark Bite oyunundayız. Pluto yavaş kullan oğlum. Lan oğlum ağzım burnuma geldi. Yavaş kullan biraz ya. Deniz tutuyor beni ya. Evet arkadaşlar, biraz kalkayım da. Allah, suya düştüm ne lan? Lan oğlum geri gel lan Pluto. Pluto geri gel. Pluto. Beni <laughs> bırakma beni, geri gel. <laughs> Ha, dur geri gel, geri gel. Hop hop hop. Tamam, ha. Aman oturayım, tamam tamam. Ayağa kalkmaya gelmiyor ya, düşüveriyoruz ya. Evet devam et Pluto. Sürebilirsin. Allah Allah. Aha birinin teknesi boşa düşmüş lan. Adam tekneden atlamış. Herhalde köpek balığını görünce tekneden. İki tane mi köpek balığı var? Kaç tane var ulan? Lan benim silahım niye yok? Ben onu anlamadım yani. Pluto beni burada indirebilirsin arkadaşım. Müsait bir yerde inebilirim ben. Aa, onun da silahı var. Bir tek benim yok. Ben mal gibi izliyorum. <laughs> Hiç yani ben sadece izlemeye gelmişim. Bu hayatı izlemeye gelmişim. 60 saniye kaldı. Evet kurtulduk. Neyse ki köpek balığı bizi enfekte edemedi. Ne oluyor lan? Niye ateş ediyorsunuz? Ben burada inebilir miyim? Şuradan yüzüp kaçabilir miyim acaba? Şuradan yüzüp kaçabilir miyim Pluto? Oraya gidebiliyor muyuz? Cevap versene arkadaşım. Neyse kımıldama. Aa silahım varmış benim ya. Aha yeni gördüm. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Hayır. Teknemiz battı. Ne oluyor? Suya batıyorum. Yedi beni. Ben de mi köpek balığı oldum şimdi? Aa ben de köpek balığı oldum. Anam. Aha burada bir şeyler var. Ay boş yere zıpladım ya. Köpek balığı olduk. Evet. Bırakın bana da bırakın bir şeyler. Ben de yemek istiyorum arkadaşlar. Köpek balığı yenildi. Ben mi yenildim, onlar mı yenildi? Ben anlamadım. Tüh. Yenildik ya. Yenildik derken mideye indik anlamında mı yoksa başka türlü mü oldu?
<coughs> Evet arkadaşlar, %20 şansla artık köpek balığının ben olmam lazım. Ben de olamazsam zaten daha şans mans. Aha, biri teknesini buraya getirmiş lan. Adam üşenmemiş, tekneyle buraya kadar çıkmış ya. Bak şimdi %20 şansla ben olmazsam eğer, başka bir şey demiyorum ya, bakayım. <laughs> Adam %10 şanslı oldu ya. Şaka mı bu ya? Başkasının teknesine bineceğim ben yine. Ha, yok yok, Mesut Keşanlı'nın teknesinde kalayım ben ya. Burada kalabilirim. Başkasının teknesine katılsam mı acaba? Neyse vazgeçtim ben, bu teknede güzel devam. Bakayım Samet bu sefer Samet'in teknesine katıldım ya. Güzel. Oo, Viking, vallahi Viking teknesi bu. Silahımızı da aldık elimize. Samet düzgün kullan bak, ağzını burnunu kırarım ha. Heh. Köpek balığı serbest. Neden serbest bırakıldı bunu da anlamış değilim tabii ki yani. Serbest bırakıldı değil de kaçtı deseniz daha güzel olurdu. Nerede la bu köpek balığı? Samet yavaş yavaş abicim, yavaş yavaş. Viking gemimizi şöyle yavaş yavaş. Abi bize niye ateş... Lan adam üstümüzden uçtu ya lan. Oğlum manyak mısınız lan? Biz niye suya battık şimdi? Bir dakika. Oğlum gidin, manyak mısınız? Köpek balığını üstümüze çekiyorsunuz lan. Aha. Aha. Vallahi bir şeyler oluyor. Köpek balığı geliyor. Abi bizim tekne de çok büyük. Çok dikkat çekiyoruz ya. Şu adanın arkasına saklansak ya. Abi bir çekilin gidin ya. Manyak mısınız nesiniz? Abi bak gemimizi batırıyorsunuz ya. Abi yok, bu böyle olmayacak. Ben o tekneye bine... Lan gelin alın beni lan. Lan Allah. Ay suya düştük yine ya. Heh. Heh. Başka tekneye atladım. Evet arkadaşlar, teknemizi de değiştirdik. Ben bu manyaklarla uğraşamayacağım. Artık kendi başıma bir ekip oldum ve kendim gidiyorum. Beni mi takip ediyor? Hayır! Allah, alttan tekme. Lan! Lan! Gittik ya lan. Ulan paramparça oldum lan. Keşke tekneyi değiştirmeseydik ya. Haydi buyur. Aha vallahi oranın içinden geçti. Herkesi patlattı, öldürdü. Bu ne? Pluto neredesin ya? Aha adam devrildi lan. Adama çarptık, devrildi. Köpek balığı nerede? Köpek balığı da gücü çok fazla. Herkes öldürdü köpek balığı. Bak o benim indiğim tekne hala sapasağlam duruyor. Bak kendi etrafında dönüyor. Keşke ona bineydim ya. Lan adam beni nasıl vurdu, nasıl yedi ben anlamadım ki arkadaş ya. Başka?
Kimse kalmadı galiba. Orada da paramparça tekneler. Bir şurada küçük bir şey kaldı. Dürbünümüz yok mu acaba? Göremiyor muyuz? Yok, göremiyoruz şu an. Evet, bir tek benim indiğim, eşeklik ettiğim, indiğim tekne duruyor. Şuradan bir balona atlayak bakayım. Hop. Allah Allah. Blup blup blup. <laughs> Lan balonla yukarıya çıktık ya arkadaş ya. Aha. Hop. Ay, kafamın üstüne düştüm. Nerede? Nerede bu köpek balığı? Diğer tekne nerede? Allah Allah. Hah, şuradaymış. Benim indiğim bottan. Gayet de hızlı gidiyor ha o. Pluto, ne yapıyorsun Pluto? Aha, vallahi yedi, paramparça etti lan. Jaws ile tanıştı. Emirhan Jaws Emirhan'ın tadına baktı diyor yani. Nereye kaldı? Hiç kimse kalmadı bence. Kim kaldı lan yaşayan? Aha. Vallahi onu da parçaladı. Paramparça etti lan. Evet arkadaşlar, zil butonuna basın. <laughs> Bildirimleri açın diyor yani, zil butonu dedi. Abone like, abone like. Abone like. <laughs> Köpek balığı kardeş, ne yapıyorsun? Kimse kalmadı. Hadi. Yıkanmış lan <laughs> adam aşağı gitti lan. Adam aşağı düştü vallahi. <laughs> Ayağa kaydı, korkuluklardan aşağı düştü adam. Köpek balığı kardeş. Abone artı like. <laughs> Köpek balığı arkadaş neredesin? Oha vallahi yıkılmış dükkana gitti adam. Oyuncular ve köpek balıklarını izle. Heh. Köpek balığı onu da patlattı. Hiç acımadı. Köpek balığı yenildi. Allah! Lan bırak beni. Heh. Beni oyuna alın ha bak. Bak beni oyuna alın. Lan! Oğlum! Hayır! Salonun üstüne Lan ben de oyuna girmek istiyorum. Heh. Aha, %37 şans. <laughs> Bak şanssızlığın böylesi bak, %37 şansla. Heh, köpek balığı benim artık. Hepinizi yiyeceğim oğlum. Hepinizi yiyeceğim. WASD uzay dedi ne acaba? Y. Hareket et, takviye Y. Köpek balığını seç. Başka köpek balığımız mı var sanki? Seçtik işte. Ah. Hepinizi yiyeceğim oğlum. Hadi tamam, seçtim.
865 HP gücümüz var arkadaşlar. Karanlık oldu vallahi. Tamam. Aha. Köpek beni serbest bırakın beni serbest. İşte bu. Artık ben bir köpek balığıyım. Aha vallahi botlar oradan gidiyor. Ateş etme ulan. Day lan. Oğlum ne manyak mısınız? Beni nereden görüyorsunuz lan? Suya dal, suya dal Hayati. Ölüyorsun. Allah yukarı çıkamadık. Yukarı çıkamadık lan. Hayır ateş etmeyin lan. Lan ateş etmeyin lan. Neyle yiyoruz ya? Vallahi paramparça ettik. Yedik mi? Lan nasıl yiyorum oğlum ya? Aha yedim vallahi. Seni de yiyorum. Seni de yedim. Seni de paramparça ederim. Ih. Lan oğlum adam üstüme bindi lan. Lan in oğlum, insene lan üstümden. Lan manyak. <laughs> Adam üstüme bindi arkadaş ya. Lan yürü gitsene lan. Adam kuyruğuma bindi ya. Oğlum lan in lan. Oğlum manyak mısın lan? Lan ne işin var oğlum tepemde? Aha. Adam tepeme bindi lan. Hayda. Suyun altına girek. Heh. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Yedim oğlum seni, yedim. Eh. Gitti. Geçmiş olsun. Seni de patlatırım. Motor. Motor. Motor sesi. En sevdiğim ses motor sesi. Gel bakayım sen, gel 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 gel, bıl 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 gır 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 cün gün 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 gün. Aha. Vallahi gebertirim seni. Neredesin lan? Oğlum zıplayarak kurtulabileceğimi sanıyorum benden. He? Kurtulabileceğimi sanıyorum. Yiyeceğim işte. Yiyeceğim işte. Yiyeceğim işte. Kurtulamazsın benden. Heh. Vallahi biri ateş ediyor. Aha. Dal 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 dal. Kul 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 kul. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an diğer botumuzu işte bu. Neredesin ulan? Aha burada bir tane daha bot var. Hop, onu da patlattık. Lan oğlum ne kadar çok bot var. Evet. Hop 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 hop. Lan bu sürat teknesi lan, bot değil. Ateş etme. Ateş etme lan dayı.
Oğlum seni bir yakalarsam var ya çok kötü yiyeceğim. Seni bir yakalarsam çok kötü yiyeceğim. Vallahi çok kötü yiyeceğim. Suyun iyice altına gir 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 gir. Gir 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 gir. Gel bakayım sen buraya. Sen buraya gel. Sen benim canımı nasıl götürürsün ha? Oğlum lan oğlum o kadar alttan nasıl vurabiliyor bu ya? Aha şurada biri var. Onu gidelim yiyelim onu. Suyun altına girelim. Aha. Gel buraya gel. Seni ham yapacağım. Gel buraya. Gel buraya. Geçmiş olsun hop. Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Geçmiş olsun. Ha. Aha burada bir tane daha bot var. Vallahi bu yavaş bot. Ah! Çok iyi vurdum ya. Vallahi çok iyi vurdum. Gel sen de gel. Ya kaçma işte. Kurtulamazsın. Kaçsan da kurtulamazsın. Geçmiş olsun. Nereye gitti lan? Öldü mü? Hah, öldü. Öldü galiba. Evet. Onu da yedik. Hiçbir şey bırakma. Lan oğlum gücüm çok az kaldı lan. Lan oğlum kim ateş ediyor lan bana? Lan seni bir yakalarsan. Bak hele füzeyle ateş ediyor ya. Gel lan üstüme. Gel lan. Gel lan buraya. Lan gel buraya. Köpek balığı yenildi ya arkadaş ya. Oğlum ateş edilir mi ya? Bu güçlü silahları nereden buldu bu arkadaş ya? Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.